Sayın Okul Müdürümüz, kıymetli öğretmenlerimiz, değerli ailelerimiz ve sevgili öğrenciler. Bugün burada mezuniyet törenimiz için bir araya geldik. Bu anlamlı günde burada bulunmaktan dolayı büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bugün bir döneme veda edeceğiz ama aynı zamanda yeni başlangıçlara da adım atacağız. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Mahir Sarıçayır'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Değerli velilerimiz, 2024-2025 eğitim öğretim yılı mezuniyet programımıza hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Sizlerden emanet olarak aldığımız değerli yavrularınızı bilgili, görgülü, istediğini bilen, sorgulayan, cesur, ülkesini ve insanlarını seven bireyler olarak sizlere emanet etmenin mutluluğunu aynı zamanda da ayrılacak olmanın verdiği hüznü yaşıyoruz. Evet sevgili öğrencilerimiz, şu an okulun içindesiniz. Başlangıçlar güzeldir, vedalar zor. Hayatınız boyunca önünüze bir sürü engel çıkacak. Bocalayacak, zorlanacaksınız. Ancak asla yılmayacaksınız. Başarılı olmak adına dik duracaksınız ve mücadele edeceksiniz. Nice güzel başarılara imza atmanız dileğiyle yolunuz, bahtınız açık olsun. Teşekkür ederim.
Sayın Müdürümüze teşekkür ederiz.
4P sınıf öğretmeni İlknur Yıldız'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Ahmet Çınar Tok, Ahmet Mert Erdoğan, Ali Fırat Tilki, Asaf Kemal Korkmaz, Berat Emir Doğan, Berinay Fidancı, Elif Tufanoğlu, Emir Arda Çakmak, Eren Doğan, Eslem Alim Ertaş, Eslem Su Kılınç, Esma Çakmak, Esma Nur İvdil, Ezgi Sakalısarı, Fatma Akkaya, Fatma Erva Köse, Fırat Ejder Özkan, Hilmi Tunahan Önder, İpek Naz Çavuş, İrem Çelik, Manar Kınzı, Melek Barı, Merve Yıldız, Merve Züleyha Geylani, Miraç Eren Sayın, Muhammed Devran Erol, Nehir Mina Yanardağ, Nisanur Orak, Selim Gökçe, Havin Rabia Kalkan, Tuğrul Efe Beder, Uhud Ali Sarı, Yavuz Selim Taşçı, Yunus Emre Elboğa, Yusuf Hamza Tekgül, Zeynep Gelebür, Berat Çoban öğrencilerimiz diplomalarını almak üzere şu an sahnedeler.
Sen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Böyle bir aşkı bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı, bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bilinmez neleri getirir zaman, Bilinmez neleri götürür zaman. Aşk bir hatıradır maziden kalan. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Gidiyorum. Senden bir hatıra, bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra, bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter.
Sayın Veliler, sizleri biraz geriye alayım. Ben oradan rahat bir geçiş yapayım. Şimdi toplu bir fotoğraf çekimi gerçekleştireceğiz. Fakat kalabalık olduğumuz için İlknur hocamızı 3 farklı yerde ben konumlandıracağım. Ama ondan numarası şu şekilde.
Yanlışları seçtim, doğrum nerede?
Şimdi ortaya alalım.
Kaybettim kendimi, dengem nerede? Bazen düşer insan, yardım nerede? Kalkmam için yerden, sebebim nerede?
Şimdi en köşeye, diğer köşeye alalım.
Bitti derken her şey yeniden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey
Tamamdır. Konuşmasını yapmak üzere sözü sınıf öğretmenimiz İlknur Yıldız'a bırakıyorum.
ummadığında bir güneş parlar bazen.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Karanlıkları aydınlatacak bir takım yıldızının en parlak yıldızı olan çocuklarım, yeni bir hayata adım atarken öğretmeninizin size birkaç tane önerisi olacak. Doğruluktan ve dürüstlükten asla ayrılmayın. Önünüze çıkan bulutlar sizi asla umutsuzluğa düşürmesin. Siz parlamaya devam edin. Kendinize güvenmeyi hiçbir zaman bırakmayın. Ufkunuzu geniş, hayallerinizi ileri tutun. Ne olursa olsun içinizdeki o saf, temiz duyguları bozmalarına izin vermeyin. Kim ne derse desin, hayallerinizden ve umutlarınızdan vazgeçmeyin. Ülkemize ve milletimize değer verin. Bayrağımızın izinden gidin. Sanat, bilim, spor her daim hayatınızda olsun. Sizi ileriye taşıyacak hobileriniz olsun. Sizi seven hiç kimseyi kırmayın. Ailenizin değerini her daim kalbinizde taşıyın. Hatalarınızı kabul edin. Ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın. Unutmayın, siz bir yıldızsınız. Yıldızlar etrafına ışık tutarlar. Siz de ışığınızla çevrenizi aydınlatın. Sevilmeye değer bir birey olduğunuzu ve sizi çok sevdiğimi aklınızdan hiç çıkarmayın. Yolunuz açık, bahtınız güzel olsun. Kötülükler tüm çocuklardan uzak olsun.
Konuşması için sınıf öğretmenimiz İlknur Yıldız'a teşekkür ederiz. Şimdi 4P sınıfımızın pasta kesimi olacak fakat bu şekilde olmayacak. Biraz geriye, biraz geriye. Çünkü volkanlar yanacak. Biraz geriye, biraz daha geriye. Bu sandalyeler burada değildi mesela. Bu kadar değildi.
Kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Sizleri de biraz geriye alalım.
Yolcu benim madem, yollar nerede? Kırdın kanatlarımı, ilacın nerede? Bitti derken her şey yeniden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öldüm derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öldüm derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Öğrencileri eski yerlerine alalım. Gelin eski yerlerinize.
Artık hiç umut yok, tüm çabalar anlamsız.
Tekrara geldim.
Evet, İlknur Hocam, ağlamaya hazır ol.
Anlamak zor gelir, bakacak ışık yok. Kendimle derdim. İstemekse yara bilmedim. Denemekse seve seve gelmedim. Ne demekse aşktan ayrı görmedim. Sonuna geldim. Yok başka hayalim, aynı bendim. Sen gittin gideli, yaşamaktan başka sana neler dileyim. Hepsi birer deneyim. Zaten ben aldandım, inan bana başka. Yok başka hayalim, aynı bendim. Sen gittin gideli, yaşamaktan başka sana neler dileyim. Hepsi birer deneyim. Zaten ben aldandım, inan bana.
Helal olsun İlknur Hocam'a, bir alkışlar mısınız? Koskocaman alkışlar öğrencilerimize ve İlknur Hocama.
Şu ortayı boşaltalım. Rica ediyorum. Şimdi 4P sınıfı mezuniyet yeminini edecek.
Evet, provada yaptığınız gibi önce ben okuyacağım, arkamdan siz tekrar edeceksiniz. Daha sonra ondan geriye doğru sayacağım. Hep birlikte kepleri atacağız. Ben tekrar ettikçe siz de arkamdan yüksek bir sesle tekrar edin. P sınıfının sesi bir çıksın. Evet, başlıyorum. Okulda sevgiyi, Saygıyı, paylaşmayı öğrendik. Başarıyı başarmak için çaba göstermeyi öğrendik. Bizler büyüdükçe Atatürk'ün izinde Cumhuriyet'in bekçileri olacağız. Hiçbir zorluk karşısında yıkılmayacağımıza, doğruluk ve dürüstlükten ayrılmayacağımıza ant içeriz. Öyleyse keplerimizi fırlatmak için hep beraber 10'dan geriye doğru sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Gönlüm üşüyor. Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor. Üç günlük ömür elde dert tasa sığmıyor.
Şimdi 4P sınıfı velilerinin sınıf öğretmenimiz İlknur Yıldız'a bir çiçek takdimi olacaktır. Bir velilik diye konuşmuştum.
Geri gelmiyor. Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler? Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha gider.
Tamamdır. Şimdi alkışlarla 4P sınıfını fotoğraf alanına uğurluyoruz. Evlat.
Gidiyorum yolcu et, unutacağım.
Şu ortayı açalım, çocuklarımız rahat geçiş yapsınlar. Öğrencilerimiz rahat geçiş yapsınlar.
Bu son bakma.
Öğrencilerimiz rahat geçiş yapsınlar.
Sana emanet gidiyorum. Yolcu et, unutacağız elbet o günler, o ilkbahar hiç yaşanmadı farz et.
Cuma abi, bir araba çıkacakmış da kapıyı açabilir.